Bu kez de diyecek ki elli yıldır Türkiye Cumhuriyeti Devleti uğraştı, hiçbir parti başaramadı. Ben P K K'ya silah bıraktırdım diye Erdoğan seçim meydanlarında bunu haykıracak. Değerli izleyenler, Kürt halkının kaderinin belirleneceği, Orta Doğu'nun kaderinin belirleneceği önemli günlerden geçiyoruz. Bu günler gerçekten de Kürtler açısından özellikle çok yoğun geçen günlerdir. Pazarlıkların olduğu, görüşmelerin olduğu ve bir anlamda Rojava'nın, Kuzey Kürdistan'ın, Güney Kürdistan'ın ve dört parça Kürdistan'ın geleceğinin belirleneceği çok önemli günlerden geçiyoruz. Biliyorsunuz Lozan'ın yüzüncü yıl dönümü aynı şekilde bugünlerde de protesto eylemleri var. Kürtler bir kez daha Lozan'ı sorgulamaya başlarken, devam ederken geçtiğimiz yüz yılda Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde neler yaşandı, neler yaşanmadı hep birlikte bakıyoruz, inceliyoruz zaman zaman. Peki günümüzde durum ne? Şu anda mevcut durum ne? Biliyorsunuz değerli izleyenler, geçtiğimiz yıl başlatılan bir barış süreci vardı ve yedi sekiz ay geçmesine rağmen şu ana kadar çok ciddi bir adım atılmadı. İki taraf var burada. Kürtler tarafı ve Türkler tarafı. Yani devlet tarafı ve Kürt tarafı. Şimdi devlet bazı şeyleri dağıttıktan sonra Kürt tarafı Sayın Öcalan önderliğinde bu adımları peydepey atmaya başladı ve yerine getirdi. Kongresini topladı. Kürt Özgürlük Hareketi yine silah bırakma noktasında karar aldı ve ötesine de geçerek bir grup gerilla kendi silahlarını yakarak silah bırakma noktasında, demokratik mücadele noktasında ne derece ciddi olduğunu gösterdi. Bu ciddiyet karşısında Türk devleti ne yaptı? Aslında baktığımız zaman hiçbir şey yapmadı. Yani süreç anlatıldığı gibi çok sağlıklı da yürümüyor. Tek taraflı yürüyor açık söyleme gerekiyorsa şu anda. Hükümetin denetimindeki basına baktığımız zaman bu sürecin aslında yürüyüp yürümediğini, e, hükümetin bu konuda ciddi olup olmadığını bir kez daha gösteriyor. Basına baktığımız zaman basın halkı bu sürece alıştırmak için hiçbir şeyi yapmıyor. Tayyip Erdoğan'ın niyetlerinden bahsedeceğiz elbette ki. Tayyip Erdoğan'ın bu barış sürecine fiilen de olsa işte destek vermesi ya da işte onların adlandırdığı gibi terörist Türkiye olarak adlandırmasının arkasında bazı şeyler var. Yani açık söyleme gerekiyorsa sonda söylemem gerekeni başta söyleyeyim. Erdoğan'ın çıkarı olmadığı bir adama Erdoğan yaklaşmaz, atmaz adımı. Önce dener, eğer kendi çıkarı olacaksa, kendi koltuk çıkarı olacaksa, iktidar çıkarı olacaksa bunu destekler, bunu yürütür ama yoksa Erdoğan böyle bir şeye destek vermez. Geçtiğimiz barış süreci de buna en önemli örneklerden biridir. Şimdi psikolojik savaş formatından vazgeçmiş değil bu hükümet her şeyden önce. Yani barış süreçleri başlatıldığı zaman normal şartlarda psikolojik savaş yöntemlerine başvurulmuyor. Dil değişikliğine gidiliyor, yöntem değişikliğine gidiyor. Bazı şeylerde artık eskisi gibi olmadığına dair medya hazırlanıyor. Şimdi iktidar medyasına baktığımız zaman iktidar medyasının halkı barış sürecine hazırlama gibi bir derdi yok. Bu nereden kaynaklanıyor? Bu tabii ki iktidarın kendi medyasını dizayn etmemesinden ya da kendi medyasını bu şekilde yönlendirmemesinden kaynaklı olan bir durumdur. E, psikolojik savaş devam ederken Kürt tarafı üzerine düşeni yaptı Onu görüyoruz. E, fiili olarak da bunu yerine getirdi. Peki milyonlarca Kürdün psikolojisi ne olacak? Baktığınız zaman terörsüz Türkiye'de tutturuyorlar da peki Kürtlerin psikolojisi sorgulanmıyor mu? Yani Kürtler burada bir taraf değil mi? Kürtlerin hassasiyetleri yok mu? Ya da Kürtlerin gazileri, şehitleri, evleri yakılanlar, yıkılanlar, işkenceye kadar birçok mağduriyet yaşayan Kürt yok mu? Var elbette ki. Peki bunları düşünen var mı? Yok. yedi yirmi dört saat halen savaş psikolojisi yürütülüyor. Halen Türk medyası bu barış sürecini içine sindirmiş ya da barış sürecine yönelik halkı hazırlanmaya yönelik bir adım atmış değil. Şimdi Erdoğan'ın siyasi varlığına baktığımız zaman Erdoğan kendi siyasi varlığını iktidar olmakta görüyor. Yani Erdoğan diyor ki ben ya iktidar olacağım ya da iktidardan düştüğüm andan itibaren bu işi bırakacağım, gideceğim. Yani öyle muhalefet olayım, işte bir yıl bir dönem bekleyeyim, böyle bir şey Erdoğan'da görmek mümkün değil. Erdoğan yirmi üç yıldır A K P iktidarda ve Erdoğan ya başbakan ya cumhurbaşkanı olarak kendi siyasi hayatına devam ediyor. Erdoğan bundan sonra iktidardan düşerek siyaset yapmaz. Yani Erdoğan iktidarda düştüğü andan itibaren siyaseti o günde bırakmış olacak. Bir kere Erdoğan buna alışmaz. Öyle muhalefet yapmaya, tekrar iktidara gelmeyi düşünmeye. Çünkü o yüzden Erdoğan iktidara sarılmış ve iktidarı da asla bırakmıyor. Niye? Şimdi C H P'nin erken seçim çağrıları var biliyorsunuz. C H P şu anda Türkiye'de birinci parti ve Erdoğan bunlara kulağını tıkamış durumda. Duymuyor. Adam hiç duymazlıktan geliyor. Oysa ki Erdoğan herkes çok iyi biliyor ki erken seçime gidecek. Çünkü Erdoğan erken seçime gitmeden önümüzdeki dönem Cumhurbaşkanı olamıyor. Ama şu anda inkar ediyor. Efendim erken seçim olmayacak. Peki olmayacaksa önümüzdeki dönem nasıl aday olacaksın? Buna cevap veren yok. Dolayısıyla Erdoğan'ın erken seçim çağrılarına karşı kulağını tıkaması biraz da bir işte erken seçim şeyini ortaya getirmemektir. Yani erken seçimi unutturmuş herkes ama seçimlere bir süre kala bunu herkes biliyor. Erdoğan birdenbire erken seçimi gündeme getirecek ve erken seçime gidecek. Böylece muhalefet de hazırlıksız olarak yakalanacak ve Erdoğan yine başa gelecek. Şimdi önemli olan, Kürtler için önemli olan bir mesele var. Bu da barış süreci. Erdoğan barış sürecini bir araç olarak kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Mesele bu. Gerçekten Erdoğan Türkiye'nin geleceği, Türkiye'nin bütünlüğü, Kürt sorunun çözümü için mi bu barış sürecine destek veriyor, yoksa Erdoğan aslında kendi siyasi çıkarları için mi bu barış sürecine destek verdiğini deklare etti ya da bir devlet politikası olduğunu deklare etti? Açık söyleme gerekiyorsa Erdoğan barış sürecinin, şu andaki barış sürecini de kendi çıkarları için kullanmaktan geri durmuyor. Kullandığında zaten gizlemiyor. Açık açık da söylüyor yani. Erdoğan'ın çıkarının olmadığı bir barış süreci Erdoğan için çok fazla önemi yok. Yok Kürt ölüyor, Türk ölüyor, yok bilmem devletin geleceği tehlikede. Böyle bir şey onun umurunda olmadığını herkes biliyor. Ama bir, bir şey daha var. Şimdi normalde Devlet Bahçeli bu süreci başlattı, ona başlattırıldı. Daha sonra baktığımız zaman Erdoğan ipleri son bir iki ayda eline aldı. Yani son bir iki ayda artık Devlet Bahçeli'nin bu o söylemleri, o çağrıları falan biraz geride kaldı ve Erdoğan şu anda bütün ipleri eline almış durumda. Yani iktidara nasıl yarayacak bu barış süreci? Onun şu anda hesaplarını yapıyor. O yüzden terörsüz Türkiye diyor, o yüzden diyor müzakere yok, o yüzden diyor af yok, o yüzden diyor ne Kürt sorunu, Kürt sorunu yok. O yüzden sadece yani P K K silah bıraksın, evine gitsin, yatsın ve Erdoğan'dan rahat etsin, kendi iktidarını bu şekilde devam etsin.
Ve bilinen bir şey daha var değerli izleyenler. Erdoğan eğer siyasi olarak işine yararsa bu süreci devam ettirir. Bakın şu ana kadar gelen anketlere baktığımız zaman anketlerde halkın yüzde altmış beş altmış dokuzuna kadar bu süreci istediğini söylüyor. Hem Kürt tarafı hem Türk tarafı. Fakat eğer bu anketler tersine dönerse kesinlikle Erdoğan bu süreci de bitirir. Yani Erdoğan şeye bakmaz. Ya P K K ciddi bir adım attı, silah bırakıyor. İşte Türkiye'nin geleceği için bu çok çok önemli. Erdoğan'a bakmaz. Erdoğan şuna bakar. Arkadaş benim siyasi olarak işime yarıyor mu, yaramıyor mu? İşin doğrusu da biraz bu. Ve bir koz daha şu anda Erdoğan'ın eline geçti. Yarın seçim olsa Erdoğan'ın seçimlerde atacağı sloganı ben size söyleyeyim. Aynen şunu diyecek. elli yıldır diyor diyecek işte kimse P K K silah bıraktırmadı, ben silah bıraktırdım diyecek. Erdoğan bu seçimi de bu slogan üzerinden kazanacak. Hani geçtiğimiz seçimlerde propaganda yapıyordu ya, işte C H P gitti, Kandil'le birleşti falan, onunla kazandı. Bu kez de diyecek ki elli yıldır Türkiye Cumhuriyeti Devleti uğraştı, hiçbir parti başaramadı. Ben P K K silah bıraktırdım diye Erdoğan seçim meydanlarında bunu haykıracak. Bu şu anda onun seçim çalışmaları için hazırladığı bir slogan haline gelecek. Büyük bir zafer kazanmış gibi propaganda yapacak. Diz çöktürdük, silah bıraktırdık, silah yaktırdık, işte pazarlıksız bunu yaptık, işte bilmem ne yaptık falan. Kendini öve öve bu kez bu seçimleri de bu sloganlar üzerinden götürecek. Onu söyleyelim. Yani kısacası Erdoğan ölene kadar iktidarda kalmak için her türlü araç ve gereç, gereci kullanacak, kullanmaya da devam ediyor ve bunu kafaya koymuş. Yani ölene kadar Erdoğan iktidarda, artık hangi yöntemlerle nasıl kalacak onu kestirmek de mümkün değil. Fakat elindeki araç ve gereçleri çok çok iyi kullanıyor diyelim. Şimdi başka bir nokta var değerli izleyenler. Baktığımız zaman Erdoğan Kürt karşıtı söylemlerinde herhangi bir değişiklik yapmış değil. Yani eskiden ne söylüyorsa yine aynısını söylüyor. Yine Rojava'yı inkar ediyor. Yine Rojava'da olası bir statüyü kabul etmiyor. Yine reddediyor. Yine aynı nakaratları tekrar etmeye devam ediyor. Fakat e, bir tehlike daha var. Erdoğan H T Ş üzerindeki ya da iktidar H T Ş üzerindeki etkisini gittikçe arttırıyor ve H T Ş üzerindeki etkisinin artırmasının tek sebebi de Kürtlerdir. Her ne kadar Batı ve Amerika H T Ş'yi bir demokrasi çizgisine, çizgisine çekmek istiyorsa da Erdoğan tam tersi bunun karşıtı olarak H T Ş'yi demokrasi çizgisinin karşıtına, karşıt noktaya çekmeye çalışıyor ve bu noktada Kürtlere karşı da hazırlıyor aynı zamanda. Yani şunun altını çizelim. Gördüğüm kadarıyla Erdoğan hükümeti, Türk devleti H T Ş'yi Kürtlere karşı ciddi şekilde hazırlıyor. Ve bununla da Kürtlerin geleceğini tehlikeye sokuyor. Kürtlerin statüsüz kalması için, statüsüz devam etmeleri için şu ana kadar Erdoğan Dışişleri Bakanı dahil olmak üzere herkes bu açıklamaları yapıyor ve H T Ş'yi de buna yönelik destekliyorlar, bu yönde yönlendiriyorlar. Şimdi biliyorsunuz değerli izleyenler, Erdoğan geçtiğimiz hafta ne dedi? Şara'yı asla yalnız bırakmayacağız. Niçin yalnız bırakmayacağız diyor. Kime karşı? Tabii ki Kürtlere karşı.
Yani Kürtlerle Şara arasında herhangi bir sürtüşme olduğu zaman düşünebiliyor musunuz? Şara'dan yana olacak, Kürtlerden yana değil. Bin yıldır kardeş olarak gördüğü Kürt halkından yana değil. Ama değişik ülkelerden gelen ne üdü, nereli oldukları bilinmeyen o çetelerden taraf olacak, taraf oluyor ama Kürtlerden taraf olmuyor. Bu da bütün Kürtlerin dikkatini çekiyor. Yani Erdoğan sanıyor ki Kürtler bunu duymuyor, görmüyor. Rojava'daki Kürtler, güneydeki, batıdaki, kuzeydeki her yerdeki Kürt birbirini takip ediyor, görüyor, duyuyor ve onlara yapılan saldırı kendisine yapılan saldırı olarak görüyor. Ama Erdoğan ya bilerek bunu yapıyor ya da bilmeyerek. Şimdi açık söyleme gerekiyorsa Türkiye bu konuda sadece Kürtlere gücü yetiyor Orta Doğu'da. Farkında mısınız? Türkiye sadece Kürtlere karşı savaşıyor Orta Doğu'da. Orta Doğu'da savaştığı bir ülke, bir halk, bir toplum yok. Orta Doğu'da Kürtlere karşı Türk devleti yüz yıldır savaşmaya devam ediyor. Bugün de o politikasını devam ettiriyor. Bir başka şey daha var. O da e, Türk devletinin çabaları Kürtlerle Türkleri, Arapları karşı karşıya getirmek. Onun çabası içerisindeler. Hatta geçtiğimiz yıl zaman zaman Rojava'da buna benzer provokatif olaylar da oldu. Ama yine de e, Araplarla Kürtler şu anda birlikte Orta Doğu'da Arapların büyük bir çoğunluğu. Suriye'deki Araplar da dahil olmak üzere Irak'ta, yine İran'daki Farslar, e, yine Araplar Kürtlerle birlikte yaşamak istiyor aslında. E, bunu da engellemeye çalışıyor. Bu konuda ne kadar başarılı olur, ne kadar başarılı olmaz onu önümüzdeki dönem gösterecek. Ama şunu söyleyelim, Kürtler açısından çok tarihi günlerden geçiyoruz. Özellikle Rojava'daki gelişmelere baktığımız zaman Mazlum Ebdi'nin öncülüğünde Kürtler Rojava'da adım adım özgürlüğe doğru gidiyorlar. Elbette ki önünde engeller vardır, zorluklar vardır. Elbette ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti kabul etmeyecektir. Bunu zaten dün e, Hakan Fidan açık bir şekilde uyardı, söyledi. Yani dedi biz, biz istemiyoruz, yani Kürtlerin bir statü elde etmesini istemiyoruz dedi. Net olarak müdahale edeceğiz dedi. Yani bir de Hakan Fidan'ın çok keskin bir dili var. Resmen barış sürecini sabote edecek bir dil kullanıyor. E, Mazlum Ebdi'nin Amerika ile görüşmeleri devam ediyor. Paris'te önümüzdeki günlerde çok önemli bir toplantı gerçekleşecek. Bu toplantıya birçok batılı ülke katılacak. Fransa'da tabii dahil olmak üzere Macron da katılacağı söyleniyor. Burada bazı kararlar alınacak. Ee, yine Demokratik Suriye güçleri ile H T Ş arasında bazı yeni anlaşmalar imzalanacak. Adım adım özerklik ya da federalizme doğru gidiyor. Biliyorsunuz zaten Süveyde halkı da orada Düzce halkı kendi özelliğini ilan eden bir bildiri yayınlanmıştı. Orada da yeni gelişmeler yaşanıyor. Yani bu her her an her saniye Kürtlerin lehine ya da aleyhine yeni gelişmeler var. O yüzden Kürtlerin kaderinin belirleneceği tarihi günlerden geçiyoruz. Kürdistan'ın dört parçasını etkiliyor. Rojava'nın statüsü, Rojava'nın geleceği sadece Rojava'yı alakadar etmiyor. Rojava dışındaki diğer Kürdistan'ın tüm parçalarını alakadar ediyor. Orta Doğu'yu alakadar ediyor. Biraz da aslında dünya siyasetini alakadar eden gelişmeler yaşanacak. Akşam yeni gelişmelere birlikte olacağız. Görüşmek üzere.